Nazlı için büyük tereddüt yaşayan Murat onu kurtaracak ve e, Nazlı konağa geri gelecek. Fakat e, Nazlı'nın kafasında çok büyük kuşkular var. E, Kenan'dan şüpheleniyor ve e, Kenan ve e, Ceyda'nın da yaptıkları e, çok kısa süre e, sonra ortaya çıkacaktır. Zaten Murat Nazlı'yı kurtardığında e, silah sesi geliyor ve e, bereli biri görünüyor ve bu kişinin de Kenan olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü e, Kenan oralarda ve e, bu olayı takip ediyor. Tabi Nazlı kaçırıldı fakat Nazlı'ya zarar verme niyetinde değildiler. E, bunlar zaten e, Rüstem, Kenan ve Ceyda oldukları için e, planlı bir şekilde hareket ettiler. Ancak bu durumdan dolayı Nazlı da Murat da oldukça korktular. Murat'ın tek korkusu Nazlı'ya zarar vermeleri, ancak e, zarar vermediler tabii ki. E, Murat ve Nazlı da bundan sonra temkinli davranmaya e, başlayacaklar. Bu kötü insanların da artık yavaş yavaş yakayı ele vereceklerini söyleyebiliriz. E, mutlaka ele verecekler. Çünkü biz de bunları istiyoruz. Siz değerli izleyicilerimiz de istiyorsunuz. Dizimiz aslında bu tür konularla devam edecek. Bu kötüler olmasa e, dizi bir şekilde son bulacak. Ancak e, ara ara böyle kötü insanlar da e, diziye dahil olacak. Her ne kadar sinir bozucu sahneler olsa da e, bunların bir sonu olacak tabii ki. Ela da şu anda e, Burcu'dan hesap sormaya başladı. Çünkü e, Burcu e, Furkan'ı seve- sevdiğini söyledi ve bu da Ela tarafından duyurmuştu. Ela şu anda ondan hesap soruyor ve Burcu oldukça şok olmuş durumda. Burcu bunu inkar etse de Ela artık buna inanmış durumda.